Sayın Murat Ağcabağ'ın adaylık basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Şimdi kürsüye konuşmalarını yapmak üzere Sayın Murat Ağcabağ'ı davet ediyorum.
Değerli Ankaragüçlüler, güzide basınımızın kıymetli temsilcileri, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Öncelikle önümüzdeki genel kurulumuzun camiamıza hayırlı olmasını temenni ediyorum. Rabbim hayırlara vesile eylesin. Tabii ki gönül isterdi ki kulübümüz hak ettiği Süper Lig'de olsun ve biz de Süper Lig yarışında olan bir Ankaragücü için görev yapalım ama maalesef bu bugünkü şartlarda mümkün gözükmüyor. Diğer aday sevgili İsmail Mert Fırat benim çok iyi dostum, kardeşim, çok da severim, ayrıca da görüşürüm. Faruk Koca Başkanımıza da öyle, sevdiğimiz bir abimizdir. Eminim ki bu başarısız tablo yüzünden öncelikle Sayın Koca ve İsmail Bey bizden, bizler gibi mutsuzdur. Ancak kimse kusura bakmasın, dünyanın hiçbir yerinde dört buçuk yılda üç kez küme düşen yönetimi asla kabul etmez. Ankaragücü yüz on dört yıllık bir tarihe sahiptir. Maalesef toplamda altı kez küme düşmüşüzdür ve bu küme düşmenin son üçü dört buçuk sene içinde olmuştur. Bu başarısızlığın bir bedeli var ve Ankaragücü camiasında da bu bedeller ödenmek zorundadır. Bugünkü toplantıyla adaylığımızı bir kere daha kamuoyuyla paylaşıyorum. Yönetim kurulumla, ekibimle, arkadaşlarımla, taraftarlarımızın çağrısına kesinlikle kayıtsız kalamazdık ve adaylığımızı açıkladık. Haftalardır uzun uzun toplantılar yapıyoruz. Ankaragücü'nün bundan sonra kaybedecek bir dakikası bile yok. Yönetim kurulumuzla, sportif direktörümüzle, teknik direktörümüzle, kulüp organizasyonlarımızla, altyapı projelerimizle ve sponsorlarımızla bu onurlu, onurlu göreve talibiz. <clears throat> Dünle ilgili çok konuşmaya gerek yok. Bugün ve yarına bakmak zorundayız. Taraftarımızın neyi isteyip neyi istemediğini çok iyi biliyoruz. Bu camia doğruları duymak istiyor.
Bu camia sözünü tutan insanlar görmek istiyor. Bu camia transfer sürecinde soru işaretleri istemiyor. Bu camia menajer ilişkilerinde farklı yollar görmek istemiyor. Aslında bu camia başarısızlıkta ısrar etmek istemiyor. Sayın Fırat demiş geçenki bir röportajında, bu seneki tek hedefimiz Süper Lig'e çıkmak. Aslında arkadaşlar problem de tam burada başlıyor. <clears throat> Bizim sadece bir planımız yok. Bizim iki yıllık, dört yıllık ve sekiz yıllık planlarımız var. Ankaragücü'nün artık öncelikle bir plana ihtiyacı var. İşi bilen insanlara ihtiyacı var. Sisteme ve istikrara ihtiyacı var. Doğru bir finansal yapıya ihtiyacı var. Şampiyonluk için, plan için, istikrar için ve daha güçlü Ankaragücü için şimdi tam zamanı diyoruz ve adaylığımızı tekrar deklare ediyoruz. Evet, sizlere çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Çok mutlu oldum bu kadar kalabalık görmekte. Tekrar hoş geldiniz.